Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte Minecraft ceza serisine başladık. Arkadaşım bana görevler verecek. Cezalarım olacak, ödüllerim olacak. Öyle arkadaşlar. Şimdi ilk olarak evet ilk olarak parkur yapacağım.
Ve ev kurmaya çalışacak.
Şimdi benim bir tane tahta kazmam, iki tane çubuğum ve tahta ekmek var. Şimdi arkadaşım bana biraz daha ekmek koymuş ve crafting table. Şimdi onları aldım arkadaşlar. Blok kullanmayacağım. İlk önce bu parkurdan başlayacağım. Ben tabletten hiç iyi değilim arkadaşlar parkurda.
Tamam. Üç hakkın olacak. Direkt yapın.
Bu, bu sayılmaz değil mi?
Sayılmaz sayılmaz.
Ben nasıl nasıl yapılacağını çözemedim. Dur bir çözmem gerek.
Havaya atlayacağım böyle. Çok basit. Çok basit. Haydi.
Dur denemeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben bir...
Bak dur ben bir göstereyim. Böyle yap. Bu kadar. Çok basit ya.
Nasıl? Normal atlayabiliyor muyuz?
Hayır bak şu, şöyle yaptım hadi.
<laughs> Hı?
Evet tamam.
Ben nasıl yapacağım lan ben bu parkuru?
Çok basit ya.
Ben şimdi parkuru anlamaya çalışıyorum. Bu haklar sayılmaz yani. Pa- parkuru anlamaya çalışıyorum.
Sayılmaz. Birinci bölümde hak sayılmaz ama ikinci bölümde sayacak. Tamam. Birinci bölümde hak falan yok.
Evet. Tamam.
Buradan dikkatlice yürüyeceksin.
Parkuru çözdüm. Tamam.
Tamam mı? Atlayacaksın.
Kolaymış.
Evet, birinci de böyle ödüllerin.
Kalkan ve zırh ne alaka? Birinci bölmeyi yaptın.
He, verdim.
Sırada ikinci bölmede başarılar ödülünü al.
Hadi bakalım.
Tamam. Arkadaşlar ilk önce zırhımı giyeyim. Ee, appa. Hadi bismillah.
Yani çok bunda tatmin olmayabilirsin. Şimdi söyleyeyim.
Tatmin olmayayım zaten.
Ama ben sana gerekli şeyleri ver.
Oo, bayağı bir tatmin oldum.
Hı, olur. Öyle görevler olabilir.
Çok mutlu oldum.
Evet, bu parkur burada kalsın.
Evet arkadaşlar parkur çok iyiydi. Çok mutlu oldum.
Tamam.
Şimdi ikinci görevim ne?
İkinci görevin mağara... Bak şimdi ikinci görevin şu.
Ne?
Ben şöyle bir şey diyeceğim.
Evet sen.
Bir dakika içinde mağarada iki tane, üç, beş, dört, dört tane zombi öldüreceksin. Dört.
Dört tane.
Ve ödül, ödülünü ben sana koyayım. Bir bekle.
Tamam ama ilk önce meşale gerek.
O yüzden tamam. Onları ben sana sandıktan vereceğim. O yüzden sen şu an beni yaratıcıya yap.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi sen bu parkurun başındaki sandığa ihtiyaçları koyacaksın.
Yok, kafesteki sandığa koyarım.
Hayır, buraya ödülleri, buraya ihtiyaçları koyacaksın.
Yok oraya da koyalım. Hiç önemli değil. Ya bir yere koyalım.
Tamam. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup arkadaşımı yarı.
Kaplumbağa kabuğunu alırım.
Arkadaşlar şimdi geldim. Arkadaşım dört tane şey öldürecek. Ben video dışı şuraya kapattım. Çok yaratık çıkıyordu. Her yer yaratık oluyordu. Buradan buraya gireyim mi?
Sen bilirsin nereye girmek istiyorsan gir. Tabii bir dakika içinde ben sayacağım arkadaşlar.
Evet, tamam. Nasıl bir dakika içinde? Bir dakika içinde dört zombi vuracağım. Öleceğim. Bu konu.
Ya, ya bence
Bence ölürsem olsun. Zaten öyle dedin.
hem basit tabii hem basit. O kadar tatmin de oldum zaten. Hem basit yani çok da zor değil.
Bir dakikada dört zombi. Bir dakikada dört zombi.
Ya o zaman büyük mağaraya git. Değil mi?
Orada da yok. Ben oraya gezdiğimde gördüm.
Başladık. bir, iki, hayır üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, üç zombi oldu, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir,
İki dakika olsun ya. Birinci zombim. Ekmek. Ekmek saymasın. Ekmek yiyorum çünkü. Tamam. Ama bir dakika çok kısa ya. Ama bir dakikada hiç kimse dört zombi öldüremez.
kırk dört ya hayır, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Bak. Hiçbir yerde zombi yok. Zombi yok lan burada.
Tamam bahane arama işte bak var.
Ama bir dakikada hiç öldüremez ya. Sen bir dakikada birisinin önüne koy, sen de öldüremezsin. İki dakika olsa ne olur ki?
Bir, beş saniye veriyorum. Bir zombi.
Tamam.
Beş saniyede bir zombi. Bir, iki, üç.
Tamam yaptım.
Tamam.
Yaptım, yaptım.
Ödülünü al. Ama bir daha acımak dahi yok.
Ama bak bir dakikada sen de öldüremezsin.
Yanıma ışınlanırsın. Bir daha acımak ama tam mı?
Ha doğru.
Yok.
Ama hayır, bir dakikada sen de öldüremezsin.
Giderim.
Biraz empati duy.
Hayır öldürürüm ve ve de bak. Şimdi artık kolay şeyler bitti. Ortaya başladık. Orta.
Ha, kapı oradaymış. Tamam.
Ama bir dakikada sen de girip de öldüremezsin ya. Aa, koruma iki. Tamam.
Ama bu, ama bunları basman için sana önemli şeyler vereceğim.
Zincir zırh.
Bunları basmak için. Daha sonra ödüllerde. Hı.
Tamam. Zırhımı giydim. Ama böyle bir dakika olmasın.
Şimdi
O çok kısa.
ya hayır, ben sana hem ekstradan acımak da verdim.
Tamam hadi. Ama bir dakika da olmasın.
Yaratıcı yap ve video.
Tamam arkadaşlar, videoyu. Arkadaşlar, arkadaşlar başlayacağım. Buradan bir dakikada kazacağım.
Eksi altmış dörde.
Evet, eksi altmış dörde. Oha, doksan üçteyim ben.
Evet.
Bak bir dakikayı say. Hiçbir insan demir kazmayla eksi altmış dörde inemez.
Belki bilmiyorum.
Ben bundan eminim.
Bilmiyorum.
Demir kazmayla hiç kimse altmış dördüncü katmanı inemez.
elli yaptım. Bitti gitti. Başka krem itiraz.
ellinci katman mı?
Evet. Eksi elli. Eksi elli.
Oha, yine çok fazla da neyse başlıyorum.
Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, <laughs> yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, hayır, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz oldu, otuz dört, otuz beş, eksi otuz, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki,
Taş kazsam kolay. Benden şu anda imkansız bir şey istiyorsun. Nasıl imkansız değil lan bu? İmkansız, baksana daha yeni altmış blok indim.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz,
Sıfırıncı blok olsa yapabilirim belki.
elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, hayır, elli dokuz, altmış.
Ama benden şimdi imkansız bir şey istedin. Bak demir kazmayla komple bastım. İmkansız bir şey istedin benden.
Tamam, bir de şey, şimdi yanıma ışından bir de şeylere bak, ödüle. Ama almak yok.
Ama sen benden imkansız bir şey istedin.
Ödüller de imkansız gibiydi. Gel.
Yani sen de dene bir, videoyu durdurayım, dene ne kadar imkansız olduğunu anla.
Bir de ödüllere bak.
H iki O ay elitra şey kimya masası şey tamam na.
Elitra. Ama iyiydi yani.
Ama bak videoyu durduracağım, sen de bir dene arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar görev Arkadaşlar görev değişti çünkü arkadaşım da denedi, hatta benden daha az kastı. O yüzden ben şimdi tam iki tane demir bulacağım değil mi?
Üç tane.
Üç tane demir bulacağım ve ondan sonra mükemmel şeyler alacakmışım. Başla.
Bulamazsa seri biter.
Evet ama iki günlüğüne galiba.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
O isteyene kadar seri biter. Bakır olsa kazanmıştım şimdi.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, <laughs> kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli, hayır elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli
<laughs> Kömür de olsa. Ben burada kömür döndüm hatırlıyorum. Birazdan gelecek. Gelecek. Oğlum burada ben biliyorum. Oğlum sen buradaki demirleri mi kazdın? Tamam bitti bitti bitti.
Oho!
elli sekiz de bitti arkadaşlar. Ödüllerim neler acaba? Işınla kimi, beni, kime, Anex'e.
Aynı ödüller.
Aynı ödüller mi?
Elitranı, kimyaların hepsini al. Bir sonraki videoda.
Arkadaşlar bakıyorum ödüller neler? Serim bitmedi şu anda, çok mutluyum. Yeni seriye başladım çünkü. Bakayım. Oha! <laughs> Çok iyiymiş. Element oluşturucu. Lityum. Hidrojen, ben bunu dedim. Hidrojen koymuşumdur diye video dışı dedim. Elitra. Büyücü masası ve şey. Mük. Havai fişek. Mükemmel. Arkadaşlar bir uçmayı deneyeceğim. Hayatımda ilk kez Elytra'yla hakkımla uçuyorum. Bak orada olduğunu biliyordum. <laughs> Oğlum ben neden uçamıyorum?
Troll.
Nasıl troll?
Troll.
Nasıl, nasıl troll? Ne troll?
Troll yaptı.
Nasıl troll?
Oo, bir şey uçurum. Bir sonraki bölüm.
Hayır, uçuş süresi bir diyor. Uçuruyor bu.
He, uçuruyormuş. Pardon. Hadi uç bakalım.
Dur uçmayı deneyeceğim ama ilk önce blok koyacağım altıma. Çünkü böyle olmuyor. Yapamadım.
Hadi.
<laughs> Tamam. Allah'ım. Şimdi... Lan neden uçmayı öğrenemiyorum lan ben? Ih, hadi.
Uçtum.
Uçtum da nasıl uçulacağım?
Biraz zor. Neyse onu öğrenirsin ikinci bölüm.
Arkadaşlar ikinci bölüm öğrenirim herhalde. Lan ben neden uçamıyorum? He, bir yere havai fişek koymam gerek. Havai fişek koyamıyorum. Havai fişek. Havai fişek değil. Havai pişek. Pişek. Arkadaşlar arkadaşım bana troll yaptığını sandı ama yapamadı. Çünkü uçma, uçamadığın bir havai fişek yok oyunda.
Bunu bilmiyor muydun?
Evet. Ama ben ne uçuyor ne uçmuyor bilmeden yaptım.
E uç, uçmadığını nereden bildin o zaman? Uçmuyor dedin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
<laughs> Troll. Uçma süresi bir deyince tabii olmaz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve